Ekipman sponsorumuz Motosparta'nın sunduğu Garage Talks'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yeni konseptimiz. Burada sizin birazcık desteğinize ihtiyacımız var. Neden mi? Burada sizden gelen soruları cevaplayacağız. Siz yazacaksınız. Bu videonun altına yorum yazmanızı çok istiyorum. Merak ettiğiniz eğlenceli, bilgi anlamında benim verebileceğim böyle kafanızda sorular varsa ama bunu böyle şu mu bu mu değil de böyle daha keyifli sorular sorabileceğiniz aşağıya bırakıyorum. Yoruma istediğiniz soruyu şimdiden yazın ki ben de bir sonraki bölümde alttan yorumları seçeyim, eğlenceli olanları cevaplamaya çalışalım. Bu GarageTalks abi şöyle gelişecek. Yakında konuklarımız olacak. Bazen tek çıkacağız, bazen konuklu çıkacağız. Sizden gelen soruları cevaplayıp böyle bir seri yakalamak istiyoruz. Veya işte bizim kanalımızda gördüğünüz karakterlerden Apo Usta, Mevlüt abi var, şampiyon, bir sürü kişi var. İstediklerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Onları böyle buraya konuk edeceğiz. Onlarla birlikte böyle sizden soruları alacağız. Keyifli bir içerik çıkartmaya çalışacağız. O yüzden yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bunu sizden bu sefer rica ediyorum destek amaçlı. O yüzden geçelim sorularımıza.
Yeni saç stilinle alakalı askere mi gidiyorsun demişler. Var mı böyle bir şey?
<laughs> Evet, böyle bir soru falan. Ha, askere mi gidiyorsun falan. Arkadaşlar askerliğimi yaklaşık bir 4-5 sene önce yaptım. Ama böyle bir dün akşam böyle bir otururken bir David Beckham'ın bir Netflix'te bir videosu vardı, belgeseli vardı. O böyle hayatında bazı kriz dönemlerinde değişik kararlar vermiş. Biz de bazen öyle dönemlerden geçiyoruz. Kalktım bugün dedim ki saçlarımı kestireceğim. İyi kötü kestirdim, bilmiyorum, çok rahat. Hafiflemiş gibi hissediyorum kendimi. Ben şu an keyifliyim yani. Değişiklik iyidir, alışırız.
Peki bu motor sevdan ne zaman başladı? Kaç yaşındayken başladı?
Oo, motor sevdam çok oldu başlayalı. Yaklaşık çocukluktaydık böyle. İş yerimiz sanayideydi o dönemler. Bir ustabaşımız vardı. Onun mobiletini kaçırarak başladı. Daha sonra da tabii ki bu önermiyorum ama 14-15 yaşında bir arkadaş grubumuz vardı. Çete gibi hepimiz böyle küçük skuterlandık böyle. Daha böyle kırsal bir sitede yaşıyorduk böyle. Şehir merkezinde değildim o zamanlar. O zaman öyle bir motor almıştı. Böyle başladı gitti. Ardı ardı kesilmedi. Kimse buraya geleceğini bilmiyordu pek yani.
Peki gerçekten motor almak için aileni ikna etmen gerekti mi? Yoksa alıyorum mu dedin?
<laughs> Yani arkadaşlar şimdi hak verirseniz daha 13, 14, 15 yaşlarındasınız ya, kusura bakmayın ben gidiyorum motor alıyorum diyemezsiniz ailenize. Tabii ki belli yollardan geçtik ya, önce bir gidelim bakalım mı falan olduk. Tabii ki babam kesinlikle hayır dedi. Allah rahmet eylesin babama buradan. O istemedi hiç ilk başta, hangi aile ister. Ama sonradan annemle böyle ufak ufak ya anne gel bir bakalım mı, ya bir edelim mi, nasılmış falan filan derken taksitli motor aldırdım. Babamın haberi yok. Eve geldik, babam yıktı falan ortalığı ama hani ya işte bu ufak öyleydi böyleydi işte kaskını da montunu da aldık derken böyle bir bu hikaye buralara geldi.
Peki taksitli motor dedin. Şu anda normalde videolarında da taksit seçeneğini öne çıkartıyorsun. Taksitli motor almak gerçekten mantıklı mı?
Taksitli motor almanın olayı şu bence, hani şunu böyle bir açıklık getirelim. Son dönemlerde oluşan para sıkıntısından ülkede taksitli motor almak neden? Çünkü para yok kimsede abi. Krediler kapandı, musluklar kapandı. Yani taksitli motor alınır mı? Alınır. Nasıl alınır? Hani böyle cennet vaadi olsa da böyle öde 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 öde. Ülkede enflasyon varsa arkadaşlar taksitli bir şeyi alabilirsiniz. Eğer faiz oranları çok yüksek değilse. Tabii bunun için ne gerekiyor? Yani cebinde örnek veriyorum işte 500 bin liralık motor alacaksın. Cebinde 500 lira varsa nakit almak senin ticari anlayışınla birazcık alakalı. Yani eğer parayı çevirebilirim ben, takla attırırım, bu yolları biliyorsan o zaman taksitli al. Niye? Yani örnek veriyorum 12 taksit al, seneye 12. aya geldiğin zaman büyük bir ihtimal o motorun değeri olduğundan çok daha yüksek olacak ve sen onun az payını ödeyebilecek gideceksin. Ama ya ben de bu para kaldı alayım sallayayım bir şeyler yapayım dersen gelir kaynağında olmazsa motoru o zaman satmak <laughs> zorunda kalırsın. Yani sıkıştığın zaman da motoru değerinde satamazsınız. Bunu unutmayın. O yüzden ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Eğer bir ticaret anlayışınız, parayı taklattırabileceğiniz bir hikayeniz varsa, böyle bir şeye inanıyorsanız en azından olur.
Peki yüksek cc'li motor almak hem kullanırken hem de alıp satarken avantaj vaat ediyor mu?
Bu göreceli bir kavram. Her şeye göreceli. Ben burada nacizane kendi fikirlerimi anlatıyorum arkadaşlar. Yani yüksek CC makine almak güzel mi? Bana sorsan güzel. Çünkü ben seviyorum. Bir motorun böyle o patlayıcı gücünü yaşamak çok hoşuma gidiyor. Bu egosal diyebilirsin veya işte ne bileyim ne dersen de. Ama çok ihtiyaç mı? Hayır. Örnek veriyorum. İş ev arası motosiklet kullanıyorsundur. Gerek yok. Veya ticaret yapıyorsundur. Kuryelik bir şey yapıyorsundur. Büyük CC hiç gerek yok. Çünkü benzin artık aldı başını gidiyor. Çok fazla yakıyor. Bir seyahat yapıyorsan 500'lük makineyle gideceğin işte 1000'lik makineyle gidersen yüklediğin zaman makineyi böyle devirli sürmez. Az alçak devirde, yani düşük devirde sürersin. Bu da yakıt ekonomine katkısı olur. Arkadan bir selektör attığı zaman koyar uzar gidersin. Bunları yapabilirsin. Ama gündelik hayatında motosiklet kullanıp çok uzun kilometreler, çok yüksek hızlara çıkmıyorsan bence yüksek CC almak tamamen ego derim. Yani hem yakacak hem trafikte fazla ısınacak, masrafları fazla yağ. Bence günlük kullanımlarda düşük CC ama keyfi, param var baba, sıkıntı yok. İstersen 2 litreye bin, problem yok.
Şimdi bir takipçin en ilginç motor anını sormuş. Ama ben bu soruyu ailenin bile bilmediği, herkesten aslında sakladığım bir motor anın var mı diye soruyorum.
Var. Yani motorda hikaye biter mi? <laughs> Yine babam rahmet istedi. Hep babamı andık bu akşam. Allah rahmet eylesin tekrardan. Bir dönem üniversite okuyorum. Bir motorum var. Bir yerde de çalışıyorum hafta sonu. Motosiklet toparlama öğreniyorum bir tamirhanede. Oradan gelen paraya taksitle ikinci motosikletimi satın aldım. Bir cross aldım o zamanlar böyle. Çanakkale'deydik. Buradan Aydoğan Usta'ya selam olsun. Aldık motoru, babamlar falan geldi. Gördü aşağıda iki tane motor var. Garaj yok, hiçbir şey yok. Kapının önünde Allah'a emanet duruyor makineler. Bu ne dedi? Bunu dedim aldım, taksitle aldım falan. Ya sen manyaksın, sen delisin. Üniversite bitti. Döndük tabii, döner dönmez ertesi gün işe başladık. Bizde kültür böyleydi. Boşta mı kaldın? Şirkettesin, çalışırsın falan. Ha güzel, bundan şikayet etmiyorum bu arada. Ama dediler ki işte amcamlar falan, hani benim ailecek yaşıyoruz, işletmemiz ailecek falan. Dediler ki hani bunu sat, araba alalım, herkes destek versin, cart curt. Bir hoşuma da gitti genç yaşımda, lan dedim bir araba alayım kupe spor kendime de böyle binerim, eğlenirim.
Ama maddi hep böyle bakarsın da hep bir çıtaya bakarsın ya, bir de gençliğin verdiği ateş var. O sıralar E46 istiyorum, üstü açık böyle kabrio falan ama bir türlü param yetmiyor. Tabii herkes ateşlemiş bir kısmını. Ya dedim ki ne olur yanlış anlamayın, hani bu şımarıklık gibi olmasın ama ben istediğim arabaya binemezsem motosikletle çok mutluyum dedim. İstediğim arabayı alamayınca kimseye söylemedim abi. Cebimdeki kendi paramı ufak bir krediyle hemen İstanbul'da gidiyorum. Tekstil kentte K1200R buldum bir tane. Çok beğeniyordum motoru. Gittik, pazarlık ettik motorla. Aldık geldik makinayı. Geldim akşam eve böyle. Çıktım eve, kask mont girdim. Babam şok. Hayırdır ya falan dedi. Motorları sattık, araba alacağız ya böyle hesapta. Hayır dedim ya, motosiklet aldım dedim. Yak ya falan dedi. Kimin motoruyla geldin dedi. Kendi motorumla geldim, in istiyorsun aşağıda bak dedim böyle. İnanmadı, ben de indik aşağıya. Gördü ya dedi sen manyaksın işte biz krediyi de çekmiştik, alacaktık arabayı da. Dedim ki ya baba bana bunu söyleseydin keşke. Derken patladı, öyle böyle bir manyak bir anım vardı. Öyle bir kafama esti, gittim aldım. Böyle hikayeler çok var ama diğer bölümlerde yer veririz.
Peki legal olarak ilk aldığı motor hangisiydi?
Legal olarak o zamanlar 125 cc ilk scooter'ım diyebilirim buna. Bu Ramsey 125'ti. İlk 125'lik bir Ramsey almıştım. Böyle Yamaha'nın Cygnus X'i vardı. Onun kopyasıydı. Hatta dedik ki işte böyle bak bu Yamaha'ya benziyor, bir şey olmaz ama ah ne can mı yaktı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O motorla benim anım var. Beni bir gün okuldan almaya geldin. Tabii ne kask var ne mont var. Biz öyle çarşıya indik ve ilk hastalığımı o rüzgarı yemekten dolayı almışım.
Gençlik.
İlk hasta oldum, bir gittim.
İyi olmuş.
Sen ne biçim rüzgarda kaldın dediler. Ama yazındı ve ilk hastalığımı sayende senin motorunla almış oldum.
Beraber güzel bir anımız olmuş bence. Bunu şikayet etme.
Peki Hyosung'un GTR modeli vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aldığın motorlardan bir tanesi.
Evet.
Hatta beni de o zaman motoru aşılamıştın. Yıl kaç hatırlamıyorum.
Hep aşılarım insanları böyle sinsi sinsi motora binin diye. Çok kişiyi bindirdim çevremde.
O zaman Hyosung için ne? Racing bir motordu galiba.
Evet, süper sporttu.
Şu anda binsen gene süper sport bir motora mı binersin, scooter'a mı ya da hangi tarz motora binersin?
Ben hepsine binerim. Ya bunu benim için hani benim bir limitim yok. Yani motosiklet sürmek benim için bambaşka bir dünya. Yani bunu bazen söylüyorum, kimse ayıp algılıyor. Orgazm olmak gibi. Ben çok keyif alıyorum motosiklet kullanırken. Süper spor sürerim, çıkarım, enduro yaparım. Bir gün Goldwing'e binerim, bir bakmışsın beni Harley Davidson'ın üzerinde görmüşsün. Bunun bir scooter'a binerim, çok keyif alırım. 125 cc'de nasıl keyif alacağımı bilen bir adamım. Artık hani motosiklette neye binersem bineyim o alacağım keyfi bildiğim için benim için sorun yok. Ben hepsinde keyif alabiliyorum ama tabii ki top noktalar var mı? Herkesin gibi benim de var.
Peki bu top nokta ne mesela? En keyif aldığın motor hangisiydi?
Oh, bu güzel bir soru. Fakat şöyle, Goldwing'e binene kadar mesela inanılmaz ön yargılıydım. Yani Goldwing yaşlı işi, yak abi otomatik makineyle ne işim falan var. Hani böyle gereksiz yani, anladın mı? Genciz ya falan, kendimize yediremedik onları ama bir bindik. <gasps> Ya abi yüzümde gülücükler açtı. Videolar çok izlendi hatta. Goldwing'i insanlar çok seviyor. Sen müzik açıyorsun, otomatik cam, gemi bilmem ne falan böyle seni çok büyülüyor. Buna nazaran karşı taraftan da inanılmaz tepkiler geliyor sen sürerken çevrende. Bir gün Goldwing'de gidiyorum, ışıklardayım, işe gidiyorum böyle. Yaz müziğimi açmışım çıstak çıstak, aynı bu kafada böyle. Karşı çaprazda ışıklardan böyle adamın biri camı açtı, dedi ki bu hayatı dedi sen yaşıyorsun dedi. <laughs> <laughs> Çok gülmüştüm. Yani güzel hissettiriyordu. Goldwing çok iyi. S1000 RR çok keyifliydi. Gas kasa bindim. İki zamanlı enduro. İnsanların ayağını basamayacağı yerlere girdim. Yani hepsinin farklı anısı var. Güzeldi. Evet Berat Bey.
Peki belli ki motorlarla çok içli dışlısın. Onu artık farkındayız zaten. İyi de motorlarla alakalı sosyal medyaya içerik üretmeye seni ne itti? Ne zaman aklına geldi?
Motorlarla çok haşır neşirim. Bu arada otomobille de çok haşır neşirim. Sadece bu kameralar önüne çok yansımıyor. Seviyorum. Otomobil kullanmayı da çok seviyorum. Özellikle böyle hızlı arabalar gelirse o performansı nasıl motorda yaşıyorum. Bunlar keyifli şeyler. Bu nereden geldi? Çok fazla motora bindim. Eşin, dostun, arkadaşın alıp binerdik. Ben çok sık motosiklet değiştirirdim. O zaman hep yine bugün rahmetlilerden gidiyoruz. Altın elbiseli adam. Onu hatırlayalım. Barkın Bayoğlu. Çok izlerdim. Yani çok severdim onu izlemeyi YouTube'da. Çok motor değiştiriyor. O sıra bir arkadaş işte Yasin vardı. Amerika'da yaşıyordu falan. O geleceğim falan dedi Türkiye'ye. Geldi. Dedik ki Yasin'e ya biz dedik böyle bir şey niye yapmıyoruz? Çok motor var elimizde, çevremizde. Bizim elimizden geçiyor. Biz niye böyle bir şey yapmıyoruz dedik. Ya şey oldu. Yapabilir miyiz falan. Hani bunu biz becerebilir miyiz? Ya en kötü yapar izleriz. Yarın öbür gün çocuklarımız izler dedik. Otururuz, olmuyorsa olmuyor deriz. Başladık ama bir şey yaparken tek bir şeyimiz vardı. Bir şeyi iyi kaliteli yapabilmekti. Başladık. Devamı geldi. 3 yıldır bu işin içindeyiz. Bunu hobi olarak başladık ve çok keyifli bir hale getirdik. Güzel insanlarla tanıştık, güzel firmalarla tanıştık. Yani şimdilik çok memnunum. Böyle başladı YouTube. Keyifli gidiyor.
İyi de YouTube tek başına bir işin değil aslında. Bir de senin kendi işin var.
Evet.
İkisini bir arada götürmek hem de kaliteli bir şeyler yapmaya çalışarak çok zor olmuyor mu?
Zor mu? Yani iki işi bir arada götürebilmek çok zor. Gerçekten çok zor. Hani böyle kamera karşısında hep gülüp eğlenmek evet keyifli. Bu yaptığım işi yaparken inanılmaz keyif alıyorum. Yani çok seviyorum. Bu ayrı bir dünya. Lakin özel vaktiniz yok. Yani hafta içi iş, hafta sonu iş, bir zaman sonra YouTube bir iş oluyor arkadaşlar. Bunun devamı olması gerekiyor. Hani böyle biliyorum pazar günü, cumartesi günü veya gece saat 1'de 2'de açıp videoyu izlemek çok keyifli ama bu videonun arkası çok başka. Proje yapıyorsun, sadece tek değilsin, ekip arkadaşlarım var ve burada ekip arkadaşlar, ben ne kadar kameranın önünde gözüküyorsam yani bir o kadar daha fazla iş bu işte kameranın arkasında büyük bir olay var ve o buradan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yani onların da çok emeği var. Sadece olay benimle alakalı bir şey değil. Zor. Vaktin yok, hafta sonun yok. İşte bazen kız arkadaşın diyor ki bir şey yapalım. Ya yapamayız, işim var. Ailenle görmek istiyorsun. İşim var. Senin canın bir şey yapmak istiyor ama pazar günü videon yok abi. Yani ben, sen, o, biz şunları yapmazsak bunu senin için yapabilecek kimse yok. İhtiyacın mı var YouTube'a? Allah'a çok şükür yok. Ama bu benim için farklı bir şey. Bir hedef koydum. O hedefe böyle adım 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 gidiyorum. Yani gidilen yolda çekilen çile kutsaldır derler ya böyle. Aynı böyle abi. O yüzden sabahın yok, akşamın yok ama problem yok. Ben o hedefe vardığım zaman dönüp arkama böyle geçmişe bakıp nerelerden geçtiğini görmek işte o haz müthiş baba. Onu dilerim ki herkes yaşar yani.
Ehliyet konusunda bir soru sormuşlar.
Evet.
A2 ehliyetle alakalı. Şimdi arabada B var ama motorda A1, A2 galiba farklı farklı ehliyetler var.
Evet. Evet.
Nedir bu olay?
Biz araba ehliyetiyle mesela motor kullanamıyor muyuz yani hiç?
Yani şöyle, araba ehliyetiyle motor kullanılabiliyor. Bu son 1-2 yıldır olan bir şey ama 50 cc'ye kadar izin verilebiliyordu. Yani B ehliyetin, otomobil ehliyetin varsa 50 cc'ye kadar motosiklet sürebiliyorsun. Aslında güzel. İnsanlar şehir içinde, trafikte kalmamak için bir çözümdü bu. Bence güzel bir çözümdü. Yani araba ehliyeti olup da motosiklet alemini hani böyle filmlerde bir kapı olur böyle başka bir dünyaya geçersin ya. Bence bu 50 cc buydu. İnsanları çok güzel tanıştırdı bizle bu arada. Bir keyifli bir içerik oldu insanların motosiklete gelmesi. Şimdi bunun 125 cc'ye yapılması düşünülüyor. Yani bu yasa geldi gelecek, girdi girecek ve yani 125 cc satışlarda patlak olacak arkadaşlar. Çünkü 50 cc gitmiyor. Gitmediği için insanlar böyle keyif alamadı motordan. Çabuk yaktılar motorları. 50'ler 80 oldu falan. Onlar zaten ayrı bir dünya. Ama 125'e geçtiğiniz zaman hem daha kaliteli motorlarla tanışacak insanlar. Daha güzel motorlara binecekler ve bundan sonra böyle daha büyük motorlara adım adım gidecekler. Ve burada şöyle bir handikap da var. 50 cc'de vitesli motor bulabilmek çok zor ama 125 cc'ye çıktın mı işte süper sport tadında, naked tadında, chopper cruiser tadında, scooter. Yani burada segment biraz genişliyor. İnanılmaz bir hacim yaşanacak ama şundan korkuyorum. Yani arabada işte 50 sürüyor falan, yola daha çok çıkılacak. Bunun bir eğitimle olması gerektiğini çok taraftarıyım. Çünkü kötü haberler duymak istemiyorum. Yani motoru böyle küçümseyip onu böyle kale almayan insanlar çok fazla var. Ama o tokadı asfalttan yedin mi problem.
Motor kullananlara motor dersindense araba kullananlara motorcuların eğitimi verilmesi gerekiyor gibi.
Eğitim şart abi. Araba sürene de, motor sürene de biz hala sinyal vermeyi bilmeyen bir toplum. Motorda da olsun, bakın ben kendime, ben Tolga Barış'ım, kendi öz eleştirimi yapayım. Ben bile her zaman bütün kurallara uymuyorum ama problem, hata bendeyse gidip karşı tarafa ekşimiyorum. Özür dilerim diyorum. Özür dilemenin bizde böyle bir lügatı var. Eziksin gibi oluyor. Hayır abi, niye? İnsanlar birbirinden özür dileyebilmeli yani. Bu normal bir şey. O yüzden motor sürüyorsan da eğitim şart. Bence otomobil sürüyorsan da ehliyet şart. Türkiye'de ehliyet almak çok kolay abi. Gidiyorsun kendi aracınla bile ehliyet alıyorsun. Yani bunlara birazcık tabii eski dönemde daha katı, daha zayıftı kurallar. Şimdi bazı daha katı kurallar geldi. Eskiden motosiklet alabildin mi istersen 1000'liye binerdin, istersen 50'liye binerdin. Ama şimdi öyle bir şey yok. 125'ten başlıyorsun. Sonra 47,5 beygire kadar kullanabiliyorsun. Daha sonra A, yani en büyük ehliyet, istersen artık 2000 cc kullan. Önceden bu yoktu. Patır patır patlıyordu gençler. Hani adam bilmiyor, binlik alıyor, parası var, güm. İşte öyle olmuyor. Ne analar ne babalar ağladı. O yüzden bence eğitim herkes almalı abi.
Bir takipçin çok net bir soru sormuş.
Lütfen.
Rol nedir, nasıl yapılır?
<laughs> Rol güzel bir şeydir. Yani bunu rol çalmak olarak düşünmeyin. Rol nedir arkadaşlar? Yani ben kendi bildiğimle anlatayım yaptığımızda. Yani drag vardır. Durursun ve kalkarsın. Yani iki araç kendini dener. 2-3 araç kendini deneyebilir. Burada rol yapmak belli bir hızda giderken iki araç, yani bu da arabada da olur, motosiklette de olur, araba motor da olur. Ki bunların videolarını çok yakında görmeye başlayacaksınız. Şunlarla bunlara falan yürümeye başlayacak işte ilerleyen zamanlarda kanalımızda. İki araç yan yana gelir. Ya 3 korna çalınır. Dıt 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 dersin, cızıt uzarsın. Ya da böyle telsiz vardır. İşte 3'e sayınca oturacağız falan derler böyle. Vitesler eşitlenir, hızlar eşitlenir. Sonra Zıt koyar iki tarafta böyle. Kim kimi geçiyor geçmiyor. Bu bir yarış değildir. Belli bir yerde bir koparttığı zaman biri gazı keser. Hani ben seni geçtim, ben seni şutladım falan filan. Hatta bunun goy goyları olur böyle. Ha nasıl yerleşti, nasıl öyle oldu. Şimdi her şeyi konuşamıyorum burada ama inince motorlar satılır. İşte bu beni geçti, ben bu motoru satıyorum, başka motor verin falan diyen arkadaşlarla çok karşılaştık. Motorlar aldık, motorlar sattık. Ama ne olur dikkatli olun tabii ki.
Sana son sorum.
Lütfen.
Tek başına mı yoksa artçılı olarak mı sürmeyi seviyorsun?
Motoru artçılı mı sürüyorum, artçısız mı sürüyorum? Bu iki tarafa da tamamen değişir. Bu yapacağınız şehir içinde kısa bir tursa kimse artçılı kullanmayı sevmez. Çünkü arkada ekstra bir sorumluluk, motorun dengesi kaçıyor. Her zaman tek sürmeyi seviyorum. İyi, güzel anlaştığım bir arkadaşınla, kız arkadaşınızla, eşinizle güzel bir tatile çıkabilmek motosikletle, çantalarınızı yükleyip o zaman artçılı sürmeyi seviyorum. Çünkü gittiğim yerde sohbet edebileceğim, yaptığım işlerden keyif alabileceğim insanla birlikte olmak tabii ki güzel bir keyif. Ama şimdi otobana çıkıp artçımla gazlamayı sever misin? Hayır, sevmem. Ama bir Goldwing'e binip kız arkadaşımı arkama alıp müziğimi açıp böyle bir boğaz turu atmayı sever misin? Bayılırım. Yani bu her zamanki gibi göreceli bir konu. Bitti mi? Bugünlük sorularımız bunlar mıydı?
Ya bugünlük bu kadar yeter. Devamı da sonraya kalsın.
Tamam arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Sizden gelen güzel soruları seçiyoruz. Ama böyle bu programı çok böyle abi şu model mi ona mı bineyim kaç basıyor değil de gelin bunu güzel yapalım. Esprili şeyler sorun. Esprili cevaplar vermeye çalışayım size. Yani güzel hem eğlenelim hem bilgi verici şeyler yapalım. Kendi dediğim gibi hani böyle dilim sürçtüyse, yanlış bir şey söylediysem affola. Buradan siz aşağıya yorum olarak bu videoyu beğenin bir kere ki bu yeni bir konseptimi geliştirmek istiyorum. Burada sizin desteğinize ihtiyacım var. Videoyu beğenip bir yorum yaparsanız, yapacağınız yorumda da merak ettiğiniz soruları yazın. Biz içinden bir şeyler seçelim ve bu programda bir şeyler hediye edeceğim arkadaşlar ufak tefek. Tabii ki bunun için bazı bağlantılara ihtiyacımız var. O yüzden kendimizi kanıtlayacağız.
Yani sorular MT25 mi alayım yoksa X-Max 250 mi alayım gibi olmasın, değil mi?
Yani birazcık daha böyle daha farklı sorular olsun. Burada çok teknik bilgi vermekten ziyade böyle dediğimiz gibi keyifli vakitler geçirelim. Hani güzel bilgi, hem bilgi alışverişi yapalım, hem eğlenelim, hem sohbet edelim tarzında olsun istiyorum. Tabii ki bunlar size göre değişiyor.